Biz Kayseri'den üretici bir firmayız. Yaklaşık 1500 metrekare bir alanda çelik kapı imalatı yapıyoruz. Yangın kapısı imalatı yapıyoruz. Ve iç oda kapıları imalatı yapıyoruz. Fuara katıldık. Kendimizi biraz daha tanıtalım diye. Sürekli gittiğimiz fuarlar.
Nasıl tanıtıyorsunuz efendim kendinizi? Mesela bu kapıları diğer kapılardan ayıran özellikler nedir? Neden sizi tercih etmeli müşteriler?
Neden bizi tercih etmeliler? Yaptığımız işi layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. Yani müşteri ne istiyorsa ona uyuyoruz. Yani burada bizim yaptığımız değil aslında, müşterilerin tercihleri önemli. Yani çok çok pahalı, çok kaliteli bir kapıyı da müşteri bize yaptırıyor. Vasat bir kapıyı da müşteri bize yaptırıyor. Yani bizde olan bir şey yok aslında. Biz tamamen müşteri odaklı çalışıyoruz.
Peki standınıza ilgi nasıl? Fuar nasıl geçiyor?
İlk defa böyle bir fuara katıldım. TÜRAP'a da ilk defa katılıyorum. Daha önce büyük fuarlara katıldım TÜYAP'ta falan ama gerçekten hani sıcak bir satış olmasa bile ilgiden dolayı çok memnunum. Ondan sonra böyle müşterilerin direkt ilgili müşterilerin gelmesi memnun etti ve boşta geçmiyor yani, günümüz güzel geçti. Her şey yolunda. İnşallah daha güzel olacak.
Diğer firmalara tavsiye ediyor musunuz TURAB'ı?
Tavsiye ederim.